Bayramdan sonra da ikinci etap çalışmaları için toplanacağız. Tabii toplanacağız derken bizim de yola devam edecek arkadaşlarla, yani kadromuzu %80, %90 şekillendirmiş şekliyle devam edeceğiz. İnşallah iyi olur. Hayırlısı olur hepimiz açısından. Onun için çabalıyoruz, onun için uğraşıyoruz. Yani görüşemediğimiz arkadaşlarla özellikle görüşürüz. Arasındaki soru işaretlerini dağıtırız. Yani biz istiyoruz ki hata yapmayalım, yanlış yapmayalım. Sonuçta bir memlekete takım oluşturmaya çalışıyoruz ve belediyenin kasasından para harcayacağız. Onun için yani öbür tarafta bunun hesabını verirken hiç olmazsa zorlanmayalım, sıkıntı yaşamayalım diye çabalıyoruz. Yani niyetimiz kötü değil, niyetimiz halis. Yani niyet hayırsa inşallah akıbette hayır olur. Onun için sizden yine sabır istirham ediyorum. Başka bir şey istemiyorum. Şimdi bugün iyi bir ısınma. Ondan sonra arkasından 3 takım gelir. Bugün 3 takım çıkaracağız. Burada güzel bir 10'ar dakika, 10'ar dakika gibi değişkenli bir oyun oynayacağız.
Millet sallıyor. Evet. Gençler bak konuşunca mübarek ağzımız duruyor. Hem izleyin hem yapın. Yani konuşturma. Evet. Salla, salla, salla. 13. 20, bravo. Rahat, rahat, rahat. Yavaş yavaş. Nefes al, ver.